Herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler için Anadolu'muzun meşhur yöresel bir lezzeti olan tokmak köftesini yapacağım inşallah. Malzemelerimizde gördüğünüz gibi olmazsa olmazlarımızdan tokmağa ihtiyacımız var. Bir miktar tavuk etimiz var. Kuru soğan var. Birkaç diş sarımsak. Bu köfteye lezzeti veren bolca reyhan otumuz var. Bu reyhanı da kendimiz yazın kurutup hazırlıyoruz. Bir miktar salçamız var. Tuz, sıvı yağ, kırmızı toz biber. Bu toz biberi de kendimiz kurutup hazırlıyoruz. İnce düğülümüz var. Az bir miktarda su var. Leğenimizin içerisine tavuk etimizi, soğanımızı, birkaç diş sarımsağımızı ilave ettik ve dövmeye başlıyoruz. İyice dövüyoruz. Ezilene kadar. İyice macun gibi olana kadar eziyoruz. Biraz zahmetli ama lezzeti güzel oluyor.
Etlerimizi iyice ezilene kadar tokmağımızla dövmeye devam ediyoruz. Allah büyüksün ya. Çekiyor mu anne? Gördüğünüz gibi etlerimiz iyice yumuşak bir, iyice yumuşak. İyice eziliyorlar. Yumuşamaya başladılar. Biraz üzerine az bir şey üzerine düğülümüzü atıyoruz. Biraz da düğülümüzle dövüyoruz.
Hı? Değil mi? Atacağım, biraz daha dövelim de. Annem biraz daha kat diyor. Hepsini katalım ya. Biraz. İyice dövmeye devam ediyoruz. Of. Leğen içine şöyle yaklaştır. Sen leğenin içine çek şöyle. İyice. Tuzunu atalım anne.
At.
Tuzunu atalım. Tuzunu kattık. Toz biberini katıyoruz. Biz acılı seviyoruz. Dövmeye devam ediyoruz.
Sen leğenin içine çek. Acı biraz daha atalım ya.
O zaman düştür. Yeter yiyemem.
Yok, acılı olsun ya. Yersin anne ya. Annem de ben acılı yiyemem diyor. Fazla atma diyor. Haklı yani de.
Biraz
Yok. Çekmeye devam et anne. Leğenin içini göster. Bu bizim çok eski bir köftemiz. Orijinali böyle yapılıyor arkadaşlar. Şunu katalım biraz da. Biraz da tavuğumuzun yağı vardı.
Yeter, yeter, yeter.
Biraz da onu katalım.
Yeter.
Leğenin içini göster.
Koyacağım ki. Kime koyacaksın düğünü?
Duruma göre atacağım.
Getir.
Tamam.
Oğul at da öyle suya çık içine.
Biraz da su gezdiriyorum. Az bir şey. Yeter. Fazla su koymuyoruz arkadaşlar. Lezzeti gitmemesi için.
Şu nasıl aldım, elim gibi düştü sıfırladı.
Biraz daha düğül katıyorum.
At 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 at. At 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 at.
Yeter. Yeter abi, çok fazla olmasın.
Hı.
Dövmeye devam ediyoruz. Düşüyor. <laughs> Sıçrıyor yani.
Karıştır o bulguru kaşığını. Top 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 et ortaya. Hı. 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 Hep top da altının üstüne top açık.
Ne içine? Sıvı yağımızı unuttuk.
Ona gerek yok, şunu koydun ya.
Az bir şey de sıvı yağ katıyorum.
Aynı onun gibidir bu da. Yeter yeter.
Yeter.
Tavuğunkiyle o aynı.
Az oldu ya. Tam yağını fazla koymadım.
Yok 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 yok.
Leğen içinde göster.
Tokmak yağı değil el yaramıyor.
Çok kıvamı çok güzel olmaya başladı.
Hemen topla, hemen topla.
Gördüğünüz gibi toplanmaya başladı. Taş.
Bak kolun hızlı.
Köftemiz kıvama yavaş yavaş gelmeye başladı arkadaşlar. Salça koymayı unuttuk ayağa. Az bir şey de salça katıyoruz. Çok fazla katmıyoruz. Bu kadar yeter. Salça da gerek yok ama köftemizi doğru çek. Leğenimizin içine göster. Reyhanı katalım anne. Sen çek. Bu arada reyhanımızı da katıyoruz arkadaşlar. Bolca katıyoruz. Köfteye lezzeti veren reyhan otu. Reyhanımızı da kattık. Kokusu daha güzel oldu. Köfteye doğru. Biraz da böyle döveceğiz. Bütün malzemelerini kattık. En son aşamasında reyhan otunu katıyoruz.
Bunu buraya getir.
Tamam. Sen leğenin içerisini iyice gösterelim. Çok da güzel oluyor arkadaşlar. Kıvamını aldı iyice. Gördüğünüz gibi. Macun gibi.
Şunu da al, şunu da al. Hemen alt üstte topuk.
Devamlı toplayıp dövüyoruz. Toplayıp birleştirip dövüyoruz. Hadi sen çek.
Bunu sokulur. Bunu çıkarıver.
Köfteyi.